<laughs> Ne güzel oynuyorum. İyi yaptım ya. Ama zamanım bitmedi umarım. Aa, ya babam gelmiş. Biraz da oynayalım baba ya. Ha, bak toplarla.
Poppy, Poppy. Bak bir yarım saat daha oyna sonra gidiyoruz, tamam mı çocuğum?
Aa, istemiyorum ya. Ben çok istiyorum oynamak. La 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 la. Toplarıma baksana. <laughs> Gitmeyelim baba. <laughs> Yakalasana. <laughs>
Hadi Poppy.
Oo, Scary Teacher bak bak bak, Huggy Wuggy ile Poppy parktalar, görüyor musun?
Vay vay.
Aa, tamam hemen gidelim Tiny'ye haber verelim bunu. Malum ona borcu vardı. <laughs> Gelsinler, haberdar olsunlar. Şöyle bir tenhaya gidelim, arayalım. Hop, yalnız benim kontörüm bitmiş de senden arayabilir miyiz?
Hemen be, benim telefonu veririm iki dakika. <laughs> Hadi bakalım.
Bak bak Huggy Wuggy'yi görüyor musun? Bu Poppy Playtime'ı bu evlat edindi. Aa, bunların da arabası baz- bozuk ha, saatlerdir oradalar.
Hı hı. İyi eğleniyorlar. Vay be, hararet mi yaptı ki? Aman.
Bilmiyorum, neyse şimdi gidelim, işimiz var ha.
Neyse.
Şurada bir telefonla arayalım bakalım şu bizim Tiny'yi.
Aman dur işte şurada.
Heh, tamam sen telefon ver de benim biliyorsun kon- kontür bitti.
Ya tamam al işte be. Sen ne parasız pulsuz bir şeysin be.
Ya ne olacak ya? <laughs> Şimdi arayalım şöyle.
<laughs> Güzel bir patırtı kopsun şimdi.
Heh, tamam. Tamam tamam. On, ha, alo alo. Ha, bu şey Huggy Wuggy'yi bulduk biz ya, bu aşağıdaki park var ya, caminin oradaki, oradalar.
Efendim? Ne? Biz Bebo'ylayız. Hemen geliyoruz.
Ha, tamam al al.
Paramı geri alacağım.
He, Poppy ile oynuyor.
<laughs> Hadi.
Pop, Poppy'yi parka götürmüş. Hadi biz Scary Teacher'la buradayız. Öptüm, hadi görüşürüz. Aa.
Aa, duydun mu Bebo? Parktalarmış. Hadi gidelim ve borcumuzu geri alalım. Onlarda kalmasını istemiyorum paramın. Benim param senin paran dostum. Düşünsene ne kadar güzel çikolatalar, şekerler alırız.
Oh tamam, sen sakin ol. Gidelim ve paramızı alalım. Vay, öyle eğlenmek var mıymış? <laughs> Ama ne güzel haberini aldık. Oh, seni arayan Wilson'dı değil mi?
Evet evet.
Aa, kesinlikle odur eminim. Hadi gidelim bakalım. Hmm, İşte arabamıza binelim.
Tamam gidiyoruz, hadi bakalım. Çabuk ben süreceğim dostum, yanıma atla. Hadi acele etmelisin.
Tamam tamam geldim. Onları kaçırmayalım. Hop Bebo da biner. Haydi gazla bakalım Tiny. Uhu, çok güzel kullanıyorsun. Ay, umarım onları yakalarız.
Sen merak etme. Şimdi onları enseleyeceğiz dostum. O değil de umarım yanlarında nakit para vardır. <laughs> Ah, bu benim dikkatsizliğime geldi. Dur, dur, dur şimdi şuradan geçebilirsem eğer gideceğiz.
Oo, çok acele ettik. Oy oy. Tamam tamam şimdi olacak. Biraz trafiğe. Heh, tamam çıktık işte. Şimdi dikkatli ol bakalım. Hadi gidiyoruz.
Tamam geliyorum. Sanırım yani Wilson'ın yanında Scary Teacher da vardı. Poppy parktaymış. <laughs> Huggy Wuggy de oradaymış yani babası. Hadi gidiyoruz bakalım. Gaza basalım. Yani bir daha var ya bunlara borç falan vermem. Borcumu bir bana borçlarını bir ödesinler de.
Aynen aynen. Bir ödesinler de sonra zaten kesinlikle verme. Biraz yavaşla ya. Başımız belaya girecek şimdi. Çok hızlı gidiyorsun bak.
Ay doğru söylüyorsun ya. Ay, ne yapıyorum? Kontrolümden çıktı.
Aa, ya, ya yardım Eder misiniz ya? Araba hararet yaptı da bizim.
Ne oldu? Hararet mi? Aa, ne yardımı ya? Acelemiz var zaten. Paralarım gidiyor. Al sana bakayım.
Anam. Lan yardım etmiyorsun, ne vuruyorsun be?
Bakayım şu arabaya. Ay ne yapıyorsun ya?
Uy, al sen al. Heh, heh.
Sen kime vuruyorsun dostum? Ah Tiny gidelim hadi gazlayalım.
Tamam tamam.
Gel lan buraya. İn.
Ah beni indirdi.
Seni bacaksız.
Oh.
İnsan gibi yardım istiyoruz sizden he.
Al bakalım sana insanlık. Al, al sana.
Ha, a, ay.
<laughs> Ha, oh, oh, sırtım.
Ya seni bücür bacaksız.
Hadi atla bebe o.
Oh tamam. Bence basıp gidelim ya.
Ha, gel buraya gel
Şuna bak.
Hadi gidelim.
seni velet.
Ay gördün mü? Çok kötü bir şey atlattık ya. İyi başımıza bir şey gelmedi. Aha oradalar mı?
Ha.
Bakayım.
Hadi babacım, hadi babacım ya.
Aa, hadi bakalım yakaladık onları.
Hadi bitti artık, bitti, hadi gel.
Saldıralım bakalım bebo. <laughs> Çok havalı.
Anam ne oluyor?
Aa!
Ha ha ha. Beğendin mi bakalım? <laughs> Bir daha bence bu yeterli olmadı. Hadi gidelim ve onlara bir gözdağı verelim.
Tamam. Şimdi <laughs> onlara çok güzel bir planım var. Gel şimdi gidiyoruz bebo. Aha, planlarımızı güzelce uygulamaya koymak için gaza basıyoruz. Hadi gidelim.
Ama bak geliyor.
Gel lan buraya. Ha, ne yapıyorsun lan sen?
Anam.
Ha Tiny, lan in aşağı in.
Ne oluyor ya? İndirme beni.
Seni bücür.
Bebo.
Seni seni yiyeyim de gör şimdi ha.
Oy oy yiyecekmiş.
Hop.
Ben eyvah dostum dur.
Ha, gel buraya. Lan çocuğumu parka götürdüm, ne vuruyorsun? Gel buraya.
Ne?
Seni bücür seni. Ha.
Siz burada eğlenirken paralarımı yediniz, paralarımı. Verin bakayım borcunuzu.
Lan, lan paranı ödedim ben, gel buraya.
Ne? Duydun mu Tiny bir şey dedi ya. Oha. Aha onların arabası değil mi bu ya? <laughs> Oy.
Hadi bakalım geliyoruz tekrardan. Aa, ne biçim saldırdı ya? Demek ki bizi var ya. Ay gidemiyorum. Yandı.
Gel gel, yedim seni şimdi.
Eyvah kaçamayacağım galiba ben. Aa, biraz geri gelelim bak. Aha saldırıyor.
Hop, in arabadan in.
Eyvah ne yapacağız ya?
Ya bir şeyler düşünmeliyiz. Olamaz. Tekrar geri arabaya bindim.
Gelin gelin. Ha.
Ay.
İnsana parkta da rahat vermiyorsunuz ha.
Aha kaputu parçaladı. Çok kötü ya. Keşke saldırmasa mıydık yani. Borç için değer mi yani böyle şeyler?
Gel buraya. Ben borcu Bebo'ya attım lan. Ne saldırıyor?
Ne? <laughs> Ne? Bana mı attı? Ne zaman attın ya sen? Ne diyorsun?
Lan İban istediğini attık.
Saldır Tiny.
Anam araba çarptı.
Ne? Ne diyor ya? Araba çarptı konuşamıyor ki.
Ha.
Ah dur. Neydi? Kime attın? Yalan söyleme.
Lan Bebo'ya attım ya cuma günü.
Bebo mu? Hangi Bebo?
Ha, ha, ha.
Ha?
İn lan in.
Ay ne yapıyorsun ya?
Hem parayı alıyorsunuz hem saldırıyorsunuz. Var mı öyle ya ama?
Ne? Ne parası ya? Sökül paraları. Para mara almadım ben ya. Hadi gidelim bence baba ya. Kafayı yemiş yani. Bizi burada mahvedecek.
Lan, lan arabalar çarpıp duruyor.
O.
Gelin buraya.
Bence de ya, hadi gidelim.
Yedim lan sizi.
Hadi çabuk çabuk sür. Neler söylüyor baksana şuna.
Ay aynen ya. Bir de iftira atıyor yani. Yok parayı gönderdim. İban falan dedi.
Yok <laughs> gerçekten hiç alakam yok.
Ana şunlara bak ya. Hem parayı alıyorlar hem de saldırıyorlar. Neyse neyse ben kızım Poppy'yi alayım şöyle gideyim bunların peşine düşeyim. Nereye? Buraya doğru kaçtılar. Ulan o arabaya da bayağı... Aa, bak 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 bak. Arabayı buraya bırakıp kaçmışlar. Demek ki yayan olarak kaçtılar. Ulan Poppy. Ulan seni alayım da şunlardan intikam alalım. Tiny'ye bak. Bebo ile beraber bana saldırıyor. Ulan ben Bebo'ya parayı attım ya lan. Ulan bakayım. Aa, araba hala sıcak, fazla uzağa gitmiş olamazlar. Neyse. Bu araba çalışır mı acaba ya? Dur bakayım bir çalıştırmayı deneyeyim. Olmadı. Şey yapayım. Poppy'yi alayım, bunların peşine düşeyim. Ay Dur bakayım çalışıyor mu? Heh çalıştı tamam. Hop. Ulan yedim lan sizi. Yaktım çıranızı. Olmadı ben bunların arabasını satayım ya. Ulan bu arabayı da hurdaya çevirdik ama yapacak bir şey yok artık. Hop. Şuradan şöyle dön. Ana. Lan çocuğu da parkta yalnız bıraktık. Bunlar yüzünden. Oy. Babacığım.
Baba ne oldu öyle? Buraya saklandım baba. Ha.
Gel gel arabaya bin.
Ya geliyorum. Baba ne oldu ya öyle? Ah gelsene.
Ne olacak bu Tiny hıyar bana saldırdı.
Ha evet gördüm. Neden saldırdı?
Ya borcum vardı ödedim. Ona rağmen saldırdı yani anlamadım ki.
Ya anne anne biraz da oynayamaz mıyız baba ya? Borcunu sonra ödesen.
Hadi gel hadi. Şunlardan intikamımızı alalım ya. Ay.
Tamam ya geliyorum zaten. Oyunumu da tam oynayamadım.
Şuralara hepsini dağıtacağım. Şunu da dağıtacağım şöyle.
Heh, iyi yaptın baba.
Ya hem Bebo'ya parayı ödüyorum hem de geliyor böyle şeyler yapıyorlar ya.
Neden öyle bir şey yapıyor ki? Aa, onun aklına biri girdi belki de baba.
Ne bileyim ben bu Tiny manyak mıdır nedir? Dur bin arabaya dur. Dur şöyle geç, bekle dur. Bu araba bu arabayı bırakıp kaçmışlar onların arabası.
Aa, evet ama ne biçim hurdaya dönmüş ya.
He tabii ben saldırdım arabaya birazcık. Giremiyor musun sen ya?
Baksana gelemedim, burası çok küçük.
Dur bekle dur. Ben parka gireceğim arabayla tamam mı?
Ah, o zaman ben şimdi binerim arabaya.
Dur çekil bir geri git. Heh.
Tamam.
Şöyle. Ay, sen de evlat edindim. Kötü mü yaptım iyi mi yaptım bilmiyorum he.
Niye baba, ne güzel anlaşıyoruz.
Ha, çok güzel. Mami Longlegs gelirse görürsün sen güzel anlaşmayı.
Ah, ay sus ya, gelmesin. Hadi bence biz gidelim ya.
E bin de gidelim hadi uyuşuk.
Dursana dursana. Heh.
Heh, tamam bindin mi?
Evet hazır.
Tamam. Lan var ya bunlar ne istiyorlar benden ya. Lan hem parayı alıyorlar hem de böyle çamura yatıyorlar he.
Ya böyle bir şey olamaz ki baba. Oy.
Anam, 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 arabalar da kendine benziyor. Sağa doğru yalpalıyor araba.
Yani baba onlara durumu anlatmalıyız. Bir yanlış anlaşılma var.
Ne anlatması kızım? Direkt saldıracağız. Kafa göz alacağım ben bunlara.
Aa, eyvah. Yine bir.
Ay.
Aha baba geldik mi?
Lan gitmiyor ana.
Ay.
Araba bozuldu ya.
Ay yavaş olun ya.
Aa, benzin bitti herhalde. Cimriler arabaya az benzin koymuşlar.
Neyse geldik mi?
İn lan arabadan.
Ah, tamam ya. Polis çağıracağım. İmdat.
Ha.
Arabamı çaldılar.
Yürü git. Ha.
Tamam baba iyi oldu.
O ne?
Anam bu ne?
Lan bu bebo mu?
Kim o?
Bebo inan ki.
Ha, hadi bakalım nasıl oluyormuş çocuklar.
Lan Allah sana.
Oo.
Ay çok kötü oldu baba ya.
Ay. Silahlanıp da gelmişler ya, görüyor musun?
Vay bizi çok kötü pusuya düşürdüler. Baksana yakalandık. Oy.
Neyse dur, ben bunlara saldıracağız saldıracağız.
E bana da.
En iyi savunma saldırıdır kızım, hadi bakalım.
Tamam. Bence de.
Oo, hadi bakalım ne konuşuyorsunuz?
Lan seni yerden ana uçtu lan bu.
Ha!
Heh, baba ne güzel işte.
<laughs> Aa çok güzel uçtu.
Bakalım başka bizim etrafta birisi var mı acaba?
Tiny de gelir şimdi. Dur bakalım.
Her an gelebilir.
Ha, o cadı da gelir, o cadı da.
Na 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 na. Aa, baba Tiny benim arkadaşım olsaydı ya.
Kızım zaten o başım. Aa bak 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 orada bak gördüm.
Orada mı?
Orada orada. Lan.
Hey merhaba çocuklar, iyi eğlenceler. Geldim işte, paramı ver.
Lan paranı Bebo'ya attım ben senin Bebo'ya.
Paramı ver diyorum sana.
Bebo'ya attım diyorum kızım. Kafayı mı yedin?
Bebo. Evet ben de gördüm. Bebo'ya verdi.
Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey?
Anam bak ateş ediyorum bak. Ha.
Al bakalım sen.
Lan, lan al lan sana.
<laughs> İşte.
Ha.
Ay baba ya. Of of of.
Gel kızım gel. Biz bu aldığımız arabayı. Aa, fırlattılar beni. Ay, belim belim.
Baba.
Lan bel fıtığı yapacaksınız. Ne vuruyorsun? Ay.
Ay.
Aha, işte birkaç darbe daha senin işini bitirir dostum. Hadi bakalım.
Bak Tiny var ya, bir daha var ya seninle iş yapmam ha.
<laughs>
Anam kaçıyorum ben, kaçıyorum. Şuradan atlayayım.
Bekle bekle, nereye gidiyorsun?
Aa, kızım kaç, kurtar kendini sen de.
Dur bakalım.
Ay.
Baba beni al ya.
Anam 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 kaçıyorum ben, kaçtım valla.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.